Merhabayın.
Merhabayın.
Şu anda neredeyiz?
Türkçe iptal. Şu anda Boğaz içindeyiz.
Give it to me like.
Boğazın içi mi orada?
Bence tam Boğaz'ın içindeyiz ya.
Flamingolar var burada.
Flamingo.
Flamingo.
Flamingo. Öyle bir şarkı var. Ve çok yakınız ya. Az önce o kadar yakındı ki sadece motorla korkuttu bunları. Şimdi tam tersini göstereyim.
Gel gel gel. Flamingo neyi temsil eder mi?
Flamingo değil, flamingo.
Flamingo demedik.
Ne dedik?
<laughs> Flamingo dedim.
Yok, dizimingo.
Dahası flamingo denge, duyarlılık, yeniden doğuş, fedakarlık, çekicilik ve zarafeti sembolüdür. Şimdi bu hayvanın bundan haberi var mı?
<laughs>
Zarafet. Ama güzel hayvan.
E tabi. İnsanlar yorumlamış işte. Bize çakıl fırlatacak bunlar ya. Bak, zarif hayvan <laughs> diyorsun sen. Hayvanlara nasıl davranıyorsun?
Gel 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 gel.
Şimdi ben şuraya girsem batar mıyım? Sence?
Denesene.
Bakalım.
Diyor ki flamingolar uzun ve ince bacaklara, yine uzun eğri bir boyuna ve rosa rengine tüyleriyle beraber sahiptir. Tüyleriyle beraber diye bir şey yok. Tüylerini ben ekledim. Belirgin özelliklerinden biri kıvrak bir gagasının olması ve bunun üst kısmıyla daldırıp da yiyeceklerini su, çamurda çıkartırken temizleme vazifesidir.
Ay neredeler? Gidiyorlar. Ha.
Nereden göç ediyorlarmış?
Flamingo ne yer mesela? Flamingolar genelde yengeç, karides artı... Oha hayvana bak lan.
Hayvan zengin.
<laughs> Yengeç, karides, artemia gibi hayvanların yanı sıra yosun ve karınca larvası.
<laughs> Ben okuyayım istiyorsan.
Al oku. Afiyet olsun. Flamingo kuşu nerede yaşar? Ha, bak güzel. Üreme, göç ve kışlama dönemlerinde çok sayıda farklı kuş türüne sahip olan Tuz Gölü ve çevresi.
Tuz Gölü.
Tuz Gölü neredeydi?
Düşün bakalım nerede. Tuzla'da. Ama burası Tuzla diye geçiyor. Demek tuzlu şeyleri seviyorlar. <laughs> Ben öyle yorum.
Aferin lan, güzel ha. Güzel espri yaptın. Bravo lan.
Oo, çok yakınımızdan geçti.
Neden tek ayak üzerinde dururlar diyor. Tek ayak üzerinde mi duruyor?
Evet, bak. Ama yakınlaşmıyor.
He?
Yakınlaşmıyor. Bak tek ayak işte.
Flamingolar tek ayakları üzerinde durarak daha az enerji harcadıklarını açıkladı. <laughs> Flamingolar mı açıkladı bunu?
Basın toplantısı yapmış. Şimdi Migros'tan pizza.
Şey var ya, Selman mı ne? Noodle noodle benden sorulur. Biliyor musun onu?
Hayır.
Noodle noodle benden sorulur. Ya nasıl bilmezsin onu?
Görmedim. Belki hatırlamıyorum.
Olacak işte.
Neyse. Pizza oluyor şimdi.
Şu jambonlu.
Kasadan ücretini ödeyip pişirip deniz manzarasında yiyeceğiz.
69 liraya. %100 kanserojen.
Nasıl aktivite ama?
69.90. Ama 10 numara bir hizmet ha. Söyleyeyim sana.
Fakir sofra.
Yok gerçekten bence öyle.
<laughs> Ya şey atıştırmalık.
Şey hani 69 lira. Yiyeceğim mis gibi. Dur. Hala kabul üstü. Çıktı şu anda. İşte.
Bim'den nugget almaya geldik.
Ya.
6.90 bitmeden harca harca nugget nugget benden sorumlu.
Ya. Onu... Burası deniz. Az önce geldiğimiz yolda şeydi. Göl gibi bir şeydi değil mi? Sulak alan mı deniyor? Tuzla Gölü diye mi geçiyor?
Bilmiyorum ki.
Aynen.
Bir şey diye geçiyor.
Gölle deniz birleşmiş. Ya göl de değildi, böyle su birikintisi.
Gölle deniz birleşmiş.
Biz bir kere şu karşıya gitmiş miydik? Oradan buraya baktık değil mi? Güllükten. <laughs>
Korktum. <laughs> Korktum. Ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun bro? Yemekten önce tatlı yiyenler. Yemekten sonra tatlı yiyenleri döver.
Bunun karşısı Güllük.
Güllük.
Dün ben oradaydım.
Ay yüzerek geçebiliyorsunuz anca.
Nasıl?
Oraya gitmiştik değil mi? Sana onu sordum az önce.
Bu tarafta gittik. Şu evler var mı? Konteynerlar evde.
Hı.
Ya oradaydık ya şuradaydık.
Öyle bir yer.
O burundaydık.
Flamingoları çok yakından göremedik ya. Belki dönüşte kenara yaklaşmışlardır. Bir dahakine korkutma, tamam mı? Yemeyeceğim.
Sence durur muyum?
Fotoğraf çekilmek istiyorum, korkutma.
Peki bundan Flamingo'nun haberi var mı? İzni var mı?
Flamingoların haberi yok da flamingoların var.
<laughs>
Delikanlı pizzayı getiriyor.
Kopernik pizzası, galaksinin
Şey gibi oldun o montla.
pizzası.
Kargocu çocuklar gibi. Pizza.
Kopernik pizzası, galaksinin en güzel pizzası.
Pizza kargocusu.
Bizim komşuyu gördüm.
Sesim de ne kadar kötü. Bizim komşu kim? Hangisi?
Şey.
Karşı komşu mu?
Hayır, alt ev şey işte. Konuşamadım.
Şey.
Apartman yöneticisi.
Ha burada ne yapıyorsun?
Annenin arkadaşı yanında geliyormuş. Peyzaj mesaj işi. Mesela.
İyi bakalım.
Bak abi 69.90. Şunun güzelliğine bak.
Domino's'ta
Oğlum harbiden ama ha. Çok iyi hizmet ha.
400 lira. Deyip yarın zam geliyormuş.
Ha?
Deyip yarın zam geliyormuş.
Bir gelsin.
Beni beklesene ya. Video çekiyorum. Yazıklar olsun.
Hadi aşkım.
Yemekte de hep böyle yapıyorsun. Ben arkam dönene kadar bir lokma atıyorsun.
Burası da bu bir dizi çekilmişti ya. Adı neydi? Adını unuttuk.
Kızların sessizliği.
Neslihan Atagül mü oynuyordu? Aynen.
Neslihan Ata mı gülmüş?
Ata gülmüş. Kötü bir espriydi. Sen mi karıştırdın az önce?
Ata mı gülmüş dedim ben. Ata. Kendisi üşüdü.
Biraz tatlıya dayanamadık.
Ben çok yemedim. Sen yedin.
Çekemedik. Kusura bakmayın. Çekmedim mi konuştuklarımı?
Şimdi çektim. Huzur ekmek diye mumcularda fırına geldik. Çay içtik. Ufaktan bir tatlı aldık.
Hava mum satmıyorlarmış.
Ama şöyle yan taraftaki yere tuvalete gittim. İnanılmaz güzel içerisi. Otantik. Otantik derken şey ama nasıl?
Pidecinin tuvaleti.
Aynen. İçerisi şey ama böyle nasıl diyeyim sana? Hasır hasır böyle ocakbaşı şeyleri var ya böyle sıra geceleri falan.
Yörük çadırı mı?
Yok, yörük çadırı değil ya. Daha çok krem
Sazlı.
yerlere oturuyorlar. Şark köşeleri falan oluyor ya. Aynı onun gibi düşün. İçerisi öyle.
Şark köpek balığı olan şark.
Oraya bir daha gidemeyeceğim ama çişim yapmaya gitmiştim oraya.
Flamingolardan sonra Mumcular Barajı'na geldik. Hiç görmemiştik. Bakalım su seviyesi ne kadar.
Burada balık vardı değil mi?
Balık mı?
Ha.
Yani yaşıyordur yine bir balık türü.
Ha?
Yaşıyordur yine bir balık türü.
Hayır, balık vardı değil mi diyorum? Burada.
Bilmiyorum ki. Ne alaka ya, anlamadım.
Balık vardı değil mi içinde? Ben balık vardı diye biliyorum içinde.
Ben duymadım hiç.
Allah Allah.
Su var ama sonuçta balık yaşıyordu. Ama şey çok azalmış ya. Şu çubuklardan da göreceğiniz gibi. Kime yetecekse bu su. Tamam. Hep bu Bodrum'a tatile gelenlerin suçu.
He?
Hep bu Bodrum'a tatile gelenlerin suçu.
Ne yaptılar ki?
Suları içmişler bak gördün mü?
Çok tuvalete girip sıçıp sporu çok çektiler.
Ay ondan değil. Her evin bahçesinde bir tane havuz olduğu için.
Ha siktir lan. Hiç öyle düşünmemiştim biliyor musun?
Yalan. O kadar zekiyim ki.
Üniversite mezunuyla lise terk sonradan mezun.
O da benim sayemde.
Aynen. <laughs> Yok, gurur duyuyor bunda.
Neyse. Dur gidiyor, çıkmam lazım. Hadi bye. Oha, geliyordu yanımıza. Dur soracağım. Sorsa ne kadarmış fiyat?
Ha harbiden ha. Şaka mı? Selamünaleyküm. Abi nasılsın? İyisin değil mi? Allah iyilik versin. Adaklık var mı ya? Kurbanlık adaklık var mı?
Adaklık var ya.
Ne kadar?
Ne kadar diyorsun? Ha? Ne kadar diyorsun?
7 lira, 8
7 lira, 8 lira. Başlangıç 7-8 değil mi?